Bu uyanış belli bir safhaya geldi ki Allahu Azimüşşan Abdullah Gül gibi bir reisi cumhur, Tayyip Erdoğan gibi bir başbakan ihsan etti. Siz bunu kulların iradesiyle izah edersiniz belki, birçoklar da öyle yapar. Ben bunu kader perspektifinden Allah'ın esbabı böyle halk etmiş olmasıyla tecelli etmiş bir netice olarak görüyorum. Bugünkü hükümetin One Minute'le başlayan İsrail aleyhtarlığı kefen yırtma kabilinden bir yiğitlik, kahramanlıktır. Ümit kesilmiş bir aslanın, yani öldü ölecek derken birdenbire şifa bulup gözünü açması nasıl bir sevinç yaratırsa, kendi hükümetinin de hariçteki İslam düşmanlarına karşı bu kükreyişi millete kendi benliğini hatırlattı. Ben Cumhuriyet tarihinde Yunan Harbi dahil hiçbir milli hadisenin amme vicdanını Tayyip Bey'in sözleri kadar heyecanlandırdığına inanmam. Bu bir zirvedir. Bu Osmanlı'nın ayak sesleridir. Tayyip'te tecelli eden ecdadın ruhudur. Onun uyanışı ve yeniden şahlanışıdır. Ben nizam-ı alem endişesiyle asırlarca, başka milletler gibi elli sene yüz sene değil, asırlarca dünyada süper güç olmuş bir devletin, bir aslanın kürkünden onu biçerek kırk tane tilkiye kürk yaptılar. Osmanlı'nın in, inkısamı, parçalanması bu mahiyettedir. Fakat bu kırk tilkiden hiçbiri bir yavru arslan olamadı. O yavru aslanlık vasfını bünyesinde kül altındaki ateş gibi imanını muhafaza eder, bu millette tecelli etti.